Merhabalar. Ben de sizin gibi bir Marmaralıyım. Marmara siyasal öğrencisiyim.
Oo, harika.
Hem de Türkiye Hatta çalışıyorum kısmi zamanlı.
Benim ilk asistanlığım, araştırma görevliliğim Türkiye'deydi. Hatta çok genç yaştaydım. Bir gün derse girdim. Yani kendimi araştırma görevlisi, hoca olduğumu ispatlayana kadar akla karayı seçtim. Beni neredeyse tutup dışarı atacaklardı.
Evet, biraz sıkı disiplinli. Ben öncelikle şunu sormak istiyorum. Sizin çok hatırı sayılır bir kitleniz var. Yani benim Karslı ailem de, şu an oturduğum öğrenci arkadaşlarım da milliyetçiler kısmında en azından sizin isminizi sürekli atfeden ve çoğu da idol olarak görmüş bir kitle var.
Teşekkür ederim.
Bu akademik başarınızdan da bence geliyor.
Hoş geldin.
Hem de biraz ılımlı yaklaşımınız insanlara böyle
Ee, merhabalar, iyi yayınlar. Çok özür dileyerek yayınınızı bölüyorum. Hollywood yönetmeni eşliğindeki Türkiye Fast and Furious sinema filmimizin teaserını izler demiş, devamı gelmemiş abi. Vallahi daha çok para at diye söylemiyorum. Gerçekten devamı gelmemiş. Şöyle göstereyim, için rahat olsun.
Ee, bu yayıncıların kullandığı bir tekniktir.
Ha.
Bixi'ye de ben öğrettim. Bir daha para atman için yapıyor.
<laughs> Ekrana verdim ben kendimi kanıtladım. Hoş geldin abi.
böyle güzel bir hava vermiş olabilir. Fakat bunun tam tersi bir yönde Ümit Özdağ'ın bir siyasi dili var. Ümit Özdağ'ın bu kadar çıkışlı siyasi dilini siz doğru buluyor musunuz? Mesela sizi ortak noktada buluşturan şey ne oldu? Ben bunu çok merak ediyorum.
Şimdi Ümit Bey'le bizim dostluğumuz çok eskiye dayanıyor. Daha iki binli yıllara. Hatta Ümit Bey'in benim hayatımda şöyle bir yanı var. Eşim burada, eşim Asam'da çalışıyordu ve biz eşimle Asam'da tanıştık. Yani Ümit Bey'in strateji merkezi başkanı olduğu yerde. Dolayısıyla Ümit Bey'le öyle bir dostluğumuz, geçmişe dayanan bir arkadaşlığımız var. İki, evet, her yiğidin ayrı bir yoğurt yiyişi var. Ümit Bey'in tarzı biraz farklı, benim biraz daha farklı. Kimisi de onu seviyor, öyle bir tarzı seviyor. Ben insanların tarzı niye serttir, niye ılımlıdır, niye şu tondadır, bunu kategorize etmeyi doğru bulmuyorum.
Gecelerin lordu, eyvallah. Teşekkür ederim.
Temel olarak fikirlerimizde bir paralellik elbette var. Olmasa zaten beraber yol yürümezdik. Nedir o paralellik? Örneğin ikimiz de Türk milliyetçisiyiz. İkimiz de bu ülkenin birliğinden, bütünlüğünden yanayız. İkimiz de terörün karşısındayız. İkimiz de Türkiye'nin bir göçmenistan olmasını istemiyoruz gibi çok sayıda, çok çok sayıda fikrimizde paralellik var. Belki bunu ifade ediş tarzımız farklı olabilir. Saygı duyarım.
Farklı olabilir değil, bayağı farklı yani. Çok bayağı <laughs> bayağı arada böyle onlarca kat falan fark var.
Mesela siz salağa salak demiyorsunuz.
Ama yüzde
Ya Sinan Bey salağa salak demiyor.
Yani hani bana şöyle geliyor. Bu tabii ki kişisel bir görüş.
Ne diyor?
Yani her insanın farklıdır çünkü tarzı. Ya ben mesela Sinan Bey'le otursam saatlerce konuşur, sohbet, muhabbet ederim. Ama Ümit Bey'le onuncu dakikadan sonra ulan ne garip adam ya falan derim yani içimden. <laughs> Söyleyeyim.
Ben asıl Ümit Bey'le ederim.
Ümit Hoca beni onuncu dakika döver bu arada.
İşte farklı yani işte.
Sana senin tipine göre yani.
Sen daha mesela sen daha şeysin abi, biz ikimiz de öyleyiz.
Hayır, Ümit Hoca, Ümit Hoca'yı T'ye alırsın ve Ümit Hoca fark etmez ve daha da gaza gelir. Çok hoş olur bence.
Yo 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 yo.
Yok, Ümit Hoca ne kurt.
O, o var ya zehir gibi ciddiye alınmıyor.
Lan nasıl? Ya
Var ya,
Bak,
ya lan.
hepimizi siker atar vallahi o konuda.
ben sana söyleyeyim mi o konuda? Bak ben sana o konuda söyleyeyim. Ben Twitter'da falan görünce bunun şeyleri böyle biz salağa salak falan yani ş- şov. Hani hakikaten bilerek yapıyor onu. O ciddi değil o konuda. Yani onu biliyorum ben. Yemez. Öyle söyleyeyim sana.
Ulan it herifler.
Yüzde yüz aynı, her hayata aynı bakıyoruz da diyemem. Zaten böyle bir şey mümkün değil. İkiz çocuklar bile <laughs> hayata çok daha farklı pencerelerden bakabiliyorlar. Onun için Ümit Bey ile bizim aramızdaki ifade ediş tarzını farklı bulabilirsiniz ama fikirlerimizde temel olarak bir farklılık yok.